Gelin arabası gibi.
Arkadaşlar bakın, Tekir'deyiz. Adana Tekir'e geldik.
Adana'da kar yağmıyor mecbur.
O zaman bizde kar var. Sizde kar var mı?
Var.
He?
Adana'da kar yok ya.
Arkadaşlar babama
Adana değil mi bura?
Adana değil, Tekir.
atıyorum.
Uu,
Çok özlemişim.
Yola çıkmayın. Kar savaşı. Kar savaşı.
Baba telefonun gidelim.
Geliyor.
Geliyor bomba. <laughs> Uy. Oy oy. Oy, tam isabet etti. Al sana. <laughs> Oy. Devam. <laughs> Atışa devam.
Baba sen kaybettin.
Al. Oy, elim dondu. Ha ho ho ho.
Baba ben sana ne dedim, elin donar. Baba.
Gel gel gel.
Klimayı aç. Ne olur. Klimayı. Aysma gel bunun içine.
Hayır, onları temiz katacağız. Dur. Onlar olmaz.
Tamam onların işte gel. Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar düştü arkadaş.
Arkadaşlar bakın şimdi içine atayım.
Atla lan. Bir kalk. Bir, iki.
Yo, ben hayatta yapmam.
Bir, iki, üç. <laughs> Ama. Hı. Ensar ne yap biliyor musun? Şöyle geri dur. Böyle kendini bırak.
Ayak.
Dur. Çık üstüne.
Baba beni itsin.
Olmaz, çok bataklık o. Ensar geri dön. Hayır, öyle değil, öyle değil. Ensar. Şöyle geri böyle yap. Kendini böyle hani da havuza bırakın ya.
Ben yapamıyorum.
Çık öyle. Heh, çık üstüne. Çık. Şimdi kendini bak. Çık. Düz dur ama bir. Ha, bırak şimdi kendini aşağıya. Bırak. <laughs> Ama niye şey yaptın? Aysima sen yapabilir mi öyle?
Yok yok. Ben zaten ıslandım, başka üstüme.
Getirmedim mi sen? <laughs> İçine düştü.
Şey yap oğlum, çırp kendini. Çırp, üstünde kalmasın. Erva Hanım geldi.
Ervan'ın kafanı. Gel buraya.
Yapma öyle yani. Üstüne.
Baba sana.
Anne o zaman.
Ay ayağım nereye gitti? Hala gidiyor.
Aysima kayaman ki oradan. Hadi kayın bakayım.
Ama gidip bir yere gidelim başka yere.
Güzel mi?
Ay. Arkadaşlar bakın kayacağım.
Kay bakayım hadi.
Babamın ağzına kayacağım.
Hadi git git git.
Ne işin var senin burada? Bir şey yok bizde.
Ekmek attım ya vereceğim zannediyor.
Hı. Ne oldu Ensar?
Bir tane verin. Ya ben niye kayamıyorum?
Kızım çok köpük şu an. Sert olsa, sert olsa kayarsın. Sert değil ya.
Hadi git o tarafa git.
Çok şey. Yok yok. Nasıl sertleşmemiş.
İçine çekiyor.
Çok yumuşak. He, çok yumuşak. He.
İçine çekiyor. Ben de kaymak.
Erva bir iki tane ver ona yesin, aç kalmış o da karda. Önüne at.
Baba gidiyor, baba gidiyor. Bak yedi. Arkadaşlar bakın yedi.
He?
Arkadaşlar bak bir tane verin.
Ver bakayım arkadaşlar.
Bak yiyecek.
Doğadaki köpekleri de koruyalım değil mi? Onlar da aç kalmış. Değil mi Erva?
Arkadaşlar bakın. Bombalama arkadaşlar bak. Arkadaşlar.
Ensar gitti.
Ay elim donuyor. Baba. Aa dondum.
Oğlum göğsünü kapatsana hep içine kar girer. Ensar göğsünü kapat.
Baba çıkmaz.
Çıkamıyor mu? Buradan gel.
Erva gitme, orada arkandan geliyor.
Erva senin arkadaşın mı oldu? <laughs>
Ya baba ben korkuyorum.
Bir şey yapmaz.
Ay ay.
Bir şey yapmaz. Bir şey yapmaz kızım.
Babam.
O, ayağım girdi içine.
Arkadaşlar babam da düştü.
<laughs> Biz de düştük.
Gel.
Gel.
Ama değme. Değme köpeğe.
Gel. Bir şey yapmaz. Gel. Elini uzatma fazla gel. İsmin ne senin?
Erva bitirdi ama. Sen mamana.
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Erva sevdiği hepsini verebilir.
Hmm. Merhaba.
Baba bak hadi baba.
Hı.
Bak içine atlayacağım baba.
Atla.
Bu ne?
Hop.
Tamam git yeter.
<laughs> Yüzün müzün hep kar oldu Ensar ya. Yüz müz.
Kardan adam.
Kardan Ensar. Oğlum şunu kapat diyorum sana bak. Bunu kapat, buralarına gelmesin. Dur şunu bir yapak.